Ne güzel bir gün böyle. Bakayım saat kaç olmuş? Saat sekiz olmuş. Hemen gidip tarlamda çalışmam lazım. Yemeğim de az kaldı. Gidip buğday toplayacağım birazcık. Şöyle hemencecik gidelim. Aha, merhaba köylü, ne yapıyorsun sen burada sabah sabah?
Merhaba fakir, sen ne yapıyorsun?
Hiç, tarlama çalışmaya gidecektim. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Sana çok özel bir şey satabilirim.
Neymiş o, söyle bakalım.
Bir Ender Pearl satacağım ama bu Ender Pearl'le istediğin bir mücevherin içine girebiliyorsun. Yani bir bloğun içine girebiliyorsun.
Ne? Bloğun içine mi girebiliyorum? Göster bakayım.
Ee, ama almak istiyorsan bana otuz iki tane buğday getirmen lazım.
Of ya, tamam o zaman bekle, burada tarlamı toplayayım. Şöyle hemen cidden tarlamızı toplayalım arkadaşlar. Şurada bir tarla var, bir de yukarıdaki tarlayı toplayacağım. Hop şöyle toplayalım burayı. Tamamdır, topladık. Hop bitti. Tamam, zaten buradan yirmi sekiz tane oldu. Evde de buğdayım vardı galiba. Şöyle hop. Tamam. Şurada da bir tohum bırakmışım, onu da alayım. Hop tamam. Şimdi gidip üstteki tarlamı toplayacağım. Bekle beni köylü. Geliyorum hemencecik. Şöyle şu tarlamı da toplayayım. Buraya havuç da ekmiştim hatırlıyorsanız. Çok az da olsa havuç ekmiştim. Hop. Çok hızlı bir şekilde toplamam lazım. Çok merak ettim bu çıkan eşyayı nasıl bir şeymiş. Şöyle hemencecik ekelim şunları da. Hop tamam. Ektik ektik. Hop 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 hop. Bunları da ekledim. Bu arada siz de like, yorumaya abone olmayı unutmayın. Like'lar çok azaldı. Unutuyorsunuz like atmayı. Şöyle şunları da ekledim. Buraya full havuç ekeceğim şimdi. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Tamam bitti. Şöyle bakalım, burada bir tane bırakmışız. Başka aa, şurada var. Suda var mı? Ee, suda da bir tane var. Burada da bir tane var. Tamam. Şimdi aşağı inelim şöyle şuradan. Hop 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 hop. Geldim köylü, geldim. Şimdi senden satın almak istiyorum.
Tamam o zaman üstüme tıkla.
İyi tamam, tıklayayım. Aha bu galiba. Alayım bakayım, bir tane aldım büyülü pearl. Şimdi bunu ne yapacağım?
Gideceksin örneğin elmas cevheri var ya bu, e, şey olarak, blok olarak, yani toplanmamış bir halde. Onun içine atacaksın bunu, içine gireceksin sonra.
Ha, içine atacağım. Örneğin de, mücevher yani oruların içine atacağım değil mi?
Evet evet, elmas diamond ore'un içine atacaksın örneğin.
Anladım, demiri de olur mu?
Olur, istediğini atabilirsin.
İyi tamam, elmas bulamazsam demiri atacağım o zaman. Madene mi var? Düt dürü düt düt dürüt dürüt düt. Tamam, burada bir maden var işte. Şimdi buradan bir tane olduğu için dikkatli kullanmam lazım. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Aşağı atlayalım, hiç aşağıda elmas var mı? Yok galiba. Neyse şu en köşeden başlayarak aşağı atlayalım bir de. Bakalım ne varmış, çok merak ediyorum. Bununla bir bloğun içine gireceğim. Allah düştüm. Tamamdır. Şöyle buradan da inelim. Hop tamam. Şimdi burada da var, demir var. Bunun içine olmazsa atarım. Bunu atmam. Buraya tutan bile değil, atmam. Ee, yok yok.
Hop. Ee, belki şu mavi kömür de olabilir. Bunu atmam atmam. Oh, elmas mı bu galiba, elmas. Bunun içine atabilirim. Arkadaşlar hazırsanız bunun içine atacağım. Videoyu like atmayı unutmayın. Atıyorum. Hadi bakalım. üç, iki, bir, attım. Allah. Oh, tamamdır, buraya geldim. Oo, içine girdim galiba. Oo, şunlara bakın arkadaşlar. Yatak odası, mutfak, monitör kasa. Buralarda bir şeyler yazıyor. Aşağı inelim bakalım. Ee, akvaryum, akvaryum. Ee, T V yani televizyon, şömine yak. Ee, burada ne yazıyor? Jacuzzi, tıpa, klozet, peçete, lavabo, diş macunu falan bir şeyler yazıyor. Ee, burada da bir köylü var. Merhaba köylü.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Ne yapıyorsun burada?
Ben buranın yardımcısıyım. Buraya gelenlere yardım ediyorum.
Ne konuda yardım ediyorsun?
Buradan çıkmak için.
Nasıl yani, ben buradan ilk geldiğim gibi çıkamaz mıyım?
Çıkamazsın tabii ki de ben izin vermediğim sürece.
Ee, nasıl izin alacağım?
Şimdi yanımdaki sandık var ya, oradaki eşyaları alacaksın.
Evet.
Ondan sonra oradaki eşyaları e, belirtilen yerlere koyacaksın, tabelaların altına.
Ha, hepsini doğru bir şekilde koymam lazım o zaman, doğru değil mi?
Evet, hepsini doğru bir şekilde koyman lazım.
Bir bakayım şu eşyalara. Oh, tüm eşyalar burada galiba. Yani doğru anladım değil mi? Buradaki bütün eşyaları. Mesela burada akvaryum yazıyor. Onun altına koyacağım. Şuraya akvaryum koyacağım, doğru mu?
Evet, aynen öyle. Ondan sonra sana çıkmak için bir tane daha büyülü Ender Pearl vereceğim.
İyi, tamamdır o zaman hemen yapayım ben, şöyle alalım. Ee, mesela şunları ama ilk önce bırakayım. Şunları alayım mesela. Hop. Ee, hop hop ee, hop. Şunu da alayım, tamam. Şöyle ilk, ilk sırayı hemen ilk koyayım ben yere. Şimdi galiba burası banyo yazmamışlar ama ne diyor? Buraya jacuzzi koy diyor. Koyalım. Tamam koydum. Biraz yıkanalım gelmişken çaktım bana, tamamdır. Vallahi iyi oldu bu. Ee, buraya tıpa koy diyor. Tıpa şurada koydum. Buraya klozeti koy diyor. Hop galiba bunu da buraya koyacağım. Tamam koydum. Ee, buraya peçete sabun diyor. Nasıl yani peçeteyi buraya? Ee, sabunu almamışım yanıma, neyse. Buraya lavabo diyor. Şunu da şuraya koyacağım galiba. Tamam. Ee, buraya masa ve diş fırçası, onları da almadım. Hemen gideyim alayım şu ikinci sırayı da. Ee, mesela şunu al, bunu al, bunu al, bunu, bunu, bunu. Tamam. Şimdi şöyle geri gidelim bakalım. Şuraya sabun koyacağım. Tamam. Ee, buraya masa ve burada diş fırçaları işte, onu koydum. Buraya el havlusu bu. Vücut havlusu bu. Buraya da ne koyacağız? Küvet ve perde mi? Küveti koyalım. Ee, birinci perdeyi şöyle koyayım. İkinci perdeyi de şöyle koyayım. Tamam. Vallahi on numara beş yıldız. Şunu da açalım. Çok güzel oldu. Banyoyu tamamladık arkadaşlar. on numara oldu vallahi. Şimdi geldik bu odaya. Salon galiba burası. Sıradaki eşyaları alalım. Hop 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 hop. Tamam. Ne diyor mesela burada? Şömineyi yak. Şömineyi yakmak için bunları buraya koyalım. Ondan sonra pat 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 pat. Tamam Yaktım vallahi. Çok güzel oldu burası. on numara beş yıldız. Buraya televizyonu buraya koy diyor. Tamam. Baksanıza buradan ne güzel izlenir. Allah! Eee, şömineyi yaktı değil mi? Buralar yandı. Kitaplıklar yanıyor. Neyse bana ne, bana şömineyi yak demişti. Buraya akvaryuma koyayım. Tamam, şunu da şuraya geri koyayım. Tamam. Şimdi üst kata çıkalım bakalım. Üst kat için ne lazım? Bu oda var, mutfak var, bir de burası var. Ne diyor? Monitör, monitör, kasa. Tamam, iki tane monitör bir kasa alayım şuradan hemen aşağı ineyim. Hop şuradan. Ee, bir, iki, üç. Tamam, aldım bunları da. Şöyle hemen yukarı koyayım. Burası on numara beş yıldız bir yer oluyor bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada ben bile yaşarım vallahi. Tamam. Şimdi mutfağı en sona bırakayım. Yatak odasına gelelim. Ne diyor? Aa, burası küçükmüş. Tamam, yapamamış zaten. Basit burası. Ayna, yatak, yatak, ayna. Tamam, hemen alttan gidip alayım onları. Şöyle hemen aşağı inelim. Hop ben geldim. Bakalım ne varmış. Yatak, yatak, ayna aldım. Şimdi yukarıda yerlerine koyayım bunları. Hemen çıkalım yukarıya. Tamam, geldim. Şimdi yatağın birini buraya koysam, birini buraya koysam, aynanın birini buraya koysam, birini buraya koysam. Tamam, bu odayı da yaptım. Şimdi gidip mutfağa bakalım. Ben geldim. Ee, mutfak tamam. Burada ne istiyormuş? Ee, buralar masa galiba, şu dörtlüsü öyle galiba. Ee, buzdolabını buraya koy diyor. Mikrodalgayı da buraya koy diyor. Başka da bir şey kalmadı. Çıkacağız buradan da geri. Çok güzel bir yermiş burada, bu, bu arada burası. Konuşamadım vallahi. Tamam, şunları da alayım şu son kalanları. Orada ben yukarı çıkıp onları da koyalım ve bitirelim ondan sonra da. Hop tamam, buzdolabını buraya koyuyoruz. Şöyle dörtlü masa. Ve son olarak mikrodalgayı da koyduk mu bitti. Şimdi gidip aşağıda kendi eşyalarımı alacağım. Hop şöyle hemen dedik aşağı inelim. Allah! Ee, bu kitaplıklar yandı ama benim suçum yok.
Anladım, sıkıntı yok.
İyi tamam, eşyalarımı alayım şuradan. Ee, gelmişken çakmağı da alabilir miyim?
İyi tamam, onu da al, ayrıca şunu da al.
Tamam, ver bakalım. Teşekkür ederim. Şimdi şu çakmağımızı da alayım. Aldım, şimdi buradan gitme vakti. Görüşürüz, tamam mı köylü?
Görüşürüz görüşürüz.
Bu arada arkadaki kitaplıklar yandı ama benim suçum yok. Orayı yak demişsiniz. Ben de yaktım. Yanındaki kitaplıklar yandı. Ne yapabilirim?
Neyse önemli değil, olur öyle arada.
İyi tamam, hadi ben gidiyorum o zaman. Kendine iyi bak. Şöyle üstten atalım da tam yukarı çıkalım. Şöyle hadi bakalım atıyorum. üç, iki, bir, attım. Hop, tamamdır, çıktım vallahi arkadaşlar. İşte başladığımız yere geri döndüm. Elmasın da içine baktım. Orada bir tane çakmağım oldu. Vallahi çok güzel oldu ama şimdi buradan toprak kaza kaza çıkacağım. Aynen öyle. Şimdi şuradan ben şimdi bir on on beş tane kazayım. Ondan sonra da bakarız işimize vallahi. Şöyle çıkalım yukarı. Belki diğer köylüye de ya teşekkür ederim böyle bir şey sağladığı için bana. Hatta belki de başka bir yerlere de gireriz yani. Bakalım sorarız ona da. Ee, başka bir şeylere girebiliyorsak başka videolarda da ona gireriz. Şöyle on beş tane şuradan yirmi tane toplasam yeterli. Şöyle hemencik gidelim yukarı. on dokuz ve yirmi. Çıkıyoruz böyle yukarı. Hadi çıktık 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 çıktık. Tamam. Şunu da kırdık mı çıkıyoruz. Şimdi gideyim o köylüye birazcık teşekkür edeyim. Köylü köylü ben geldim, merhaba.
Aha, girdi mi fakir?
Evet, elmas bir şeyinin içine girdim. Ondan sonra da geri çıktım.
Ha iyiymiş Allah, orada yardım ettin değil mi onlara, yoksa sana izin vermezlerdi.
Evet de bana niye daha önce söylemedin?
Unuttum zaten, basit görevler vermişlerdir.
Evet evet çok basitti. Neyse, başka videolarda da başka bir şeyin içine girerim, olur mu?
Olur vallahi, ben satarım, buradayım her zaman.
İyi tamam bakalım, hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmişse bu videoya tam sonra bir like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı. Hoşçakalın. Bye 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 bye.
Didn't even get to cross.